Selamünaleyküm, mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir sıcak çorbayla başlamak istiyorum. Bu soğuk kış günlerinde inanılmaz soğuk başladı. Şöyle güzel bir boş soğanımı orta boy doğradım ince ince. Biraz tereyağı, biraz zeytinyağı ilave ettim. Şöyle çok az şekilde. Tavuk suyla yapacağım için çok yağlı olmasın diye. Şimdi bunlar kavururken şurada iki boy havucum var. Onları rendeleyeyim şöyle. Bismillah. Evet, şöyle iki havucumu da ilave ediyorum. Soğanlarım kavruldu güzel. Şöyle biraz kavurtturuyorum.
Şöyle de haşlamış olduğum tavuk suyum var. Bir tane butunan. Çok da uygun bir çorba vallahi. Yapın mutlaka. Sıcacık çoluğunuza çocuğunuza içirin. Bir orta boy soğan dediğim gibi çok az tereyağı. Zeytinyağında şöyle iki havucu karıştırıyorum güzel pişmesi için. Bence bu tamam. Şimdi buraya şöyle e, baharat, çorba baharatı, zerdeçalım var. Gene çorba baharatı, tuz, karabiber. Onları da ilave ettim. Nohudumu ilave ettim. Bir su bardağı, aman çay bardağı. Şöyle şimdi tavuk suyumu hatta şöyle yapayım. İki su bardağı su koydum. Evet. Şimdi şuradan bir çay bardağı kadar da tel şehriye. Çok da şey olmasın. Bir de çünkü tavuk göğsü giriyor içine. Bir tane but haşladım sadece.
Şimdi bunu beş dakika pişirmeye bırakıyorum. Çünkü şehriye çabuk pişiyor. Çok erimesini de sevmiyorum ben. Biraz diri kalmasından yanayım. Böyle bir tık ötsün, hemen kapatıyorum. Bu kendi şeyinde pişiyor. Çorbam pişti şöyle, bakın şahane. Çok sulu da bırakmadım. Turşuyla beraber o kadar güzel yenilir ki gerçekten. Oldu. Çorbam hazır oldu. Şöyle yanında güzel bir turşuyla beraber mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel çorba oluyor. Bir maliyeti de yok fazla. Afiyet olsun. Diğer tatlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.